Akasya ağacının altında oturuyoruz. Burada harika bir oturma yeri yapmış. Burada abimler kendine çok muhteşem bir ev yapmışlar. İçi de çok güzel. Onu da gösteririm size. Bu arada Demet ben. Gezdiklerimi, gördüklerimi çekip koymak hoşuma gidiyor. Daha sonra kendime anı olur diye çekiyorum. Burası da Şükran teyzenin verandası ve evi. İçi tertemiz zaten. Buradan girdik böyle. Burası da harika ektiği bahçe ve sebzeleri var, meyve ağaçları var. Oturma yeri zaten çok geniş. Az önce gösterdiğim yer burası. Bu da benim abim Mert. <laughs> Çok güzel ya, her şeyi çekiyorum. Baksanıza ne güzel süs yapmışlar. İşte burası da az önce kiler dediğimiz yerin girişi. Şimdi orada ekmekler mayalanıyor. Ay bu da bizim Tony. Tony, oğlum. Çok güzel bir salıncağımız var. Şimdi Şükran teyzeyi yakalıyoruz. O ekmekleri pişirmek üzere ateşi yakmaya hazırlıyor. Onun yanına doğru gidiyorum. Bakar mısınız? Tam böyle eski köy usulü harika bir... Hayır, çok güzel. Burada fırını var. Bunu tutuşturacak ve ekmeklerimiz gerçekten ateşin içinde pişecek. Şükran teyze ne diyorsun ya? Ne kadar makbul işler yapıyorsun biliyor musun sen? Böyle hazırlıyor şimdi. Çekme diyor bana, üstüm başım iyi değil, buraları şey olur mu? Diyorum insanlar şimdi böyle doğallığa hasret, evini İstanbul'da bırakıp böyle yerlere gidiyorlar. Ne kadar hasret kaldığımız şeyler. Ben zaten bir ateş delisiyim biliyorsunuz. Kendi bahçemde de hemen ateş yakarım. Şükran teyzenin oğlu Hayri. Bu da bizim küçük Tuna.
Çubuklardan yaptım.
Yeğenimiz Tuna. Oğlum Yaman. Eşim Selçuk. Bak besmele çekmeden de yakmaz. Ne güzel, ne güzel adetlerimiz var ya.
Al ellerim karar. Karar olurum ellerim. Kara çocuk olursun, kara çocuk.
Kömürdü galiba o.
Gel buradan. Şurada dur bak. Buradan hem daha yakın olursun hem de izlersin.
Herkes o kadar merak ediyor ki. Şu fırından yani keşke bizde de olsa.
Dumanlar çıkmaya başladı.
Tabii.
Ateş sönecek.
Sönmez.
Tuna şimdi neredeyiz? Burası da Hamamlı.
Hamamlı.
Şükran teyzenin evine geldik.
Hamamlı'dayım.
Ama ben
Şükran teyze.
Şükran teyzenin evine
anneannem.
Anneannesi.
geldim.
Evet. Değil mi benim anneannem ben senin değil mi?
Evet.
Tabii.
Tamam. Anneanne desen o zaman.
Ablamın anneannesiyim, senin de anneannen olayım. Olmaz mı?
Olur.
Tamam hadi. Anlaştık.
Çünkü benim anneannem ben doğmadan önce ölmüşse.
Evet, sen doğmadan önce. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ne içinde ya?
Kupkuru tabii dallar nasıl yanıyor bak, çatır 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 çatır.
Bir şey atsana, ben onlardan da bir yapayım.
Şimdi ateş yansın. Tekrar bakarız.
Aynen.